Chiang Mai'ye bir saat uzaklıktaki Uzun Boyunlu Kadınlar Köyü'ne geldik. Burada 12-13 yaşından sonra kızlar ilk halkalarını takıyorlar. Aslında bu bir gelenek, hem süs eşyası hem de bir inanç. Her yıl geçtikçe bu halkalar uzuyor. Hayatları boyunca bu halkalarla yaşıyorlar. Demir ve ciddi bir ağırlığı var. Burada hediyelik eşyalar satıyorlar. Kendi yaptıkları ürünleri satıyorlar. Çoluk çocuk ailecek burada çalışıyorlar. Güzelce boyamışlar, kendilerini resmetmişler. Herhalde bunun boynunda bir 25 halka var. <laughs> Galiba kadınlar takıyor. Kadın da bana biraz güldü de. Chiang Mai'ye bir saat uzaklıktaki Uzun Boyunlu Kadınlar Köyü'ne geldik. Hadi programımız başlasın. Bugün köye doğru yürürken geçtiğimiz bu toprak yol aslında Myanmar sınırından başlayan uzun bir yolculuğun devamıymış. 1980'lerden itibaren bölgede artan iç çatışmalar ve ekonomik baskılar nedeniyle binlerce Karen ailesi çareyi Tayland'a sığınmakta bulmuş. Savadikap. Ben de sizinle beraber keşfediyorum.
ชื่อมะน้ำค่ะ
İsmi Manam, kendisi 24 yaşında, boynunda 22 tane halka var. Doğduğundan beri burada yaşıyor, okula gitmemiş. Burada gelen turistlere ürün satıyorlar. Bu tezgahın sorumlusu, bu tezgahta ürünler satıyor. Şöyle ileriye doğru gidelim. Burada da çocuklar var. Savadikap. Merhaba, merhaba. Devlet onları resmen vatandaş olarak tanımıyor ama mülteci statüsünde koruma sağlıyor ve bu tarz yerleşimlerde yaşamalarına izin veriyor. Arkadaşlar hep merak ediyordum ben de bu köyde insanlar okula falan gitmeden mi yaşıyor diye. Çünkü gelişen dünyada hala okula gitmiyorlarsa bu da sıkıntı. Buradaki çocuklar bu köyde yaşıyorlar ama her gün okula gidip geliyorlar. Yeni gelen nesil artık telefon var, internet çağı var. Burada gördüğüm kadarıyla insanlarda telefonlar var. Bilgiye kolayca ulaşabiliyorlar. What is your name?
My name is Jilayu.
Angelo.
My name is Somchai.
Gel.
My name is Lefko.
He?
My name is Lefko. My name is Nati. My name is Tina Wu.
Savatikap. Şunu bir inceleyelim. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz, bayağı da ağırmış. Buradaki bu uzun boyunlu kadınların boyunları aslında uzun değil. Yani bunları taktıklarında boyunları uzamıyor. Böyle her halka takıldığında omuzları aşağıya doğru iniyor. Böyle bastırdıkça bastırdıkça boyunları uzun gibi gözüküyor. Şimdi burada 12-13 yaşından sonra kızlar ilk halkalarını takıyorlar. Aslında bu bir gelenek, hem süs eşyası hem de bir inanç. Böyle her halka takıldığında üzerine bir tane daha koyuyorlar belirli bir süre sonra. Daha sonra bir tane daha koyuyorlar. Her yıl geçtikçe bu halkalar uzuyor ve gençler bunu biraz takı aleti olarak takıyorlar. Daha sonra da geri çıkartmıyorlar. Hayatları boyunca bu halkalarla yaşıyorlar. İlk zamanlar bu halkaları pirinçten yaparlarmış ama şu an gördüğüm demir ve ciddi bir ağırlığı var. Şöyle ben de size bir göstereyim. İnsanlar burada geçimlerini artık turistlerden kazanıyorlar. Genelde tezgahlarda duranlar uzun boyunlu kadınlar. Çıkartabilir misin? Ha. <laughs> Ben anlamam ki. Evet, burada bir aile var. 1, 2, 3 çocuklu bir aile var. Hanımefendi burada müşterilerini bekliyor. Hemen kenarda işlemiş oldukları hediyelikler var. Çok fazla İngilizce bilmiyorlar. Çok fazla Taylandca da bilmiyorlar. Onun için biraz anlaşmada zorlanıyoruz. Bilezikleri de var. Bilezikleri ben görmedim. Oo, bacaklarda da varmış. Ha, onu bilmiyorduk. <laughs> Evet. Turistlere çok alışmışlar aslında. Çok fazla böyle o turistler gelmiş böyle bir muhabbet yok. Şöyle ileriye doğru biraz gezeceğiz. Daha sonra buradaki kadınların yapmış olduğu turistik malzemelere bakacağız. Senin gülüşüne kurban olurum ben. Şapkasını biraz açalım şöyle. Oo, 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 oo. Gördüğünüz gibi çoluk çocuk ailecek burada çalışıyorlar. Nasılsın bakayım, iyi misin? He? Röportajıma tek böyle cevap veren sen misin? Az bir konuşsan kim bilir neler anlatacaksın değil mi bana? Diyor ki sen kimsin ya? Ne anlatıyorsun diyor. Ne öyle garip garip bakıyorsun? Hiç çocuk görmedin mi diyor. Beni alaya alıp gülüyor bak. Doğru mu söyledim? He?
Bu ablamız neler satıyor bir bakalım. Güzel güzel kolyeler var. How much this price? How much? En zor kısma geldik tabii. Hadi bakalım. Aa, çocuğu çok güzel paketledi. Aa, bu bana küçük geldi. Şimdi anlamaya çalışıyorum. Bu mu? Aa, 20 değil 200'müş, evet. <laughs> Eyvah eyvah. <laughs> Yani 20 de çok ucuz olur arkadaşlar. 20 TL'ye böyle bilezik alınmaz. Böyle bir bileziğin fiyatı 200 baht. Burada yine her tarafta olduğu gibi turistik fil figürleri var. Burası fil parkına çok yakın. Onun için burada filler var. Burada her tarafta olduğu gibi isim yazdırabiliyorsunuz. Buzdolaplarına manyet olarak asabiliyorsunuz. Sağanak yağışın arkasından buraya geldik. Şu anda yağmur dindi. Hava çok nemli. Belki de bundan dolayı çok fazla insan yok tezgahlarda. Bu kaç para bu? 200 mü? <laughs> Bu da 200. Bunun fiyatı da 200 baht. 200 baht değil mi? <laughs> Çok kolay. Her şey 200 baht. Herhalde sadece 200 bahtı biliyorlar. Onun için. Ha, bu 100 bahtmış. Bunu biliyorsunuz. Bir zamanlar çok modaydı. Stres bileziği ama şu an çok fazla görmüyorum uzun zamandır. Bunu da kolumuza taktık. Bu ne ağacından yapılıyor acaba bilmiyorum ama çok yumuşak bir ağaç. Öğrenebilirsem öğreneceğim bunu. Afrika'da da görmüştük bu tür oyma sanatını. Evet, vereyim ben <laughs> senin benim bozduğumu biraz. Burada hemen boyanmış hali var. Ha, biraz önce yaptığı, bakın bu tahtası burada zaten. Güzelce boyamışlar. Kendilerini resmetmişler. Buradaki köylü kadınları resmetmişler. Herhalde bunun boynunda bir 25 halka var. Bu halkalar 29'a kadar takan kadınlar varmış maksimum. Normalde 22, 23 o civarlarda oluyor. It is how much it is? Böylece 1000 lira fiyatı var. Pazarlık var mı yok mu bilmiyorum ama şu an almayacağım için pazarlık da yapmadım. Şöyle yine burada el yapımı buzdolabı manyetleri var. Bu şekilde bu kadınların yaptığı el sanatlarını resmediyor. Şöyle bunlar var bir de. Oo, burada güzel bir şey gördüm ben. Bu ne kadar? 500 dedi. Gerçekten 500 baht, 500 TL çok pahalı değil böyle bir bıçak için. Baksanıza, çok güzel bir bıçak ama buradan götürmek sıkıntılı olabilir. Valizde bir şey demezler ama sıkıntı olacağını sanmıyorum tabii. Şöyle sarı bakırlarla işlenmiş. Fiyatı çok uygun. Köyün ekonomik omurgası da büyük ölçüde bu el işlerine dayanıyor. Yani burada gördüğümüz her ürün aslında bir gelir kapısı, bir yaşam mücadelesi.
Burada bir şal dokuyor anladığım kadarıyla. Bunlar dokunmuş hali. Bu 100 baht görmüş olduğunuz şal rengarenk. Gerçekten çok ucuz. Fiyatlar çok uygun. Bunun üzerine pazarlık da yapmamak gerekiyor. Bunun fiyatı ise 200 baht. Gördüğünüz gibi tamamen burada el işçiliği var. Kendi üzerindeki de galiba el işçiliği. Bir şeyler gösterdi ama anlayamadım. Şöyle aşağıya doğru gidelim bakalım daha neler var. Bu başlığın fiyatı 1000 baht. Bayağı bir el işçiliği var üzerinde. 1000 bahta çok da pahalı değil bence. Bunların kendi yöresel kıyafetleri. Aa, aynaya da bakın. Oo. <laughs> Galiba kadınlar takıyor. Kadın da bana biraz güldü de. Kapın kap. Tezgahın hemen arkasındayım. Şu anda ablanın burası yaşadığı alan. Burası mutfak. Hemen yerden yüksekte. Yemeklerini hazırlıyorlar. Ateşi burada yakıyorlar. Tencereleri burada. Zaten sade yaşıyorlar. Yani yemek yaşamlarının merkezinde değil. Hemen şöyle üst kata baktığımızda burası da yaşam alanları. Yukarıda yatıyorlar, oturuyorlar. Zaten bu tür iklimi olan yerlerde genelde insanlar dışarıda yaşıyor. Buradaki evler yerden yüksek, herhalde sele karşı olduğu için. Burası da lavaboları. Burada yaşamlarını sürdürüyorlar. Bu köyde gördüğümüz şey sadece uzun boyunlu kadınlar olmadı. Yerlerinden edilmiş bir topluluğun kültürüne sahip çıkma çabasıyla modern dünyanın ekonomik gerçekleri arasında sıkışan güçlü bir yaşam hikayesi vardı burada. 40 dakika boyunca burada çok güzel vakit geçirdik. İnanın hiçbir kadın şunu da al demedi. Zaten ne sorarsanız 200 baht. Fiyatları çok pahalı değil. Biz hediyelik eşyaları önceden aldığımız için buradan çok fazla bir şey almadık. Ama ne fotoğraf çekmek için, ne röportaj yapmak için, ne tezgahlarda gezmek için, ne video çekmek için hiçbir şekilde 1 lira dahi istemediler. Sadece köyün çıkışında buraya bir kutu koymuşlar. Buraya atılan paraları eğitimde ve sağlıkta kullanacağız diye burada yazıyor. Biz de cebimizde işte ufak tefek biraz bir şeyler var. Bunu yardım olarak buraya atalım. Evet, uzun boyunlu kadınların köyünden, onların ahşap köprülerinden geçerek Durmuş'un rotasını burada bitiriyoruz.